Evet, ben geliyorum, burada kaldım. Hemen şuraya geçeceğim. Geldim. Tülin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ay ne yelek yaptınız böyle?
<laughs> Öyle oldu.
Ne oldu ben anlamadım. Ee, seyircilerden pek çok soru e, siz de e, gördünüz gerçekten.
Evet, evet.
E, neyi merak ettiler geçen gün yaptığımız, çarşamba günü yaptığımız bu modelde ne, adı neydi?
E, zikzak desenli modelimiz. E, öncelikle çok teşekkür ediyoruz beğeniler için. E, şimdi bütün sorulara hakimiz. Çok iyi biliyoruz neleri sormak istediklerinizi, öğrenmek istediklerini. E, hepsine yönelik e, çalışmalarımızı hazırladık. Hepsini anlatacağız inşallah.
Evet, e, en çok en çok ne geldi mesela? En çok
Ee, en çok tam kaldığımız yerden sonrası geldi. Ee, kol altı çalışmaları ama baştan da anlayamayanlar olmuş. Geç açanlar olmuş. Ee, hepsine cevap vereceğiz inşallah.
olabilir, olabilir. E, tekrar ediyoruz çünkü hakikaten e, neden böyle bir program yapıyoruz?
Evet.
Seyircilerimiz her şeyi doya doya güzel güzel anlasınlar. Biz zaten oradan takip ediyoruz, görüyoruz.
Evet.
E, kim ne kadar e, ilgi gördü, ne kadar anlaşıldı. O zaman yerimize geçelim veya burada söylemek istediğiniz...
Burada söylemek istediğim şu. Şimdi bizim e, desenimizin e, formu şu. Zikzak. Biz e, böyle bedenlere göre e, zikzak kurduk. Herkes kendi bedenine göre zikzak kurabilir. Biz üç zikzak ve yarım. Kol altlarında mutlaka yarım desen olmalı. Bu önemli. Yani bu yelekte de var bu, bunda da var, hepsinde var. E, mesela e, dört tane tam zikzak, bir tane yarım zikzak önde. Arkada yine yarım zikzak olmalı. E, arkada altı tane zikzak e, kuruldu. Herkes kendi bedenine göre öncelikle zikzakları kurmalı. Bu çok önemli. E, bir de şu soruyu çok aldık. E, şal. Şal yapılabiliyor mu? Bu örnekle şal yapılabilir mi? Biz böyle bir e, şal çalışması yapmıştık ama getirmemiştik. E, bunu da getirdik. E, bu formda şal çalışılabilir.
Şöyle, değil mi? Nereden başlanıyor burada mesela?
Şöyle, e, bunun biz e, böyle uzun kenarından çalıştık. Çünkü e, form olarak, böyle duruş olarak en doğru duruş bu. İki tarafı da böyle e, zikzak duracak.
Şöyle bir alayım şunu.
Etol formunda.
Çok güzel, etol gibi.
Evet.
Ay çok rahat. Ben bu, bu şey formu, uzun formu çok severim.
Evet. Evet. Çok modern.
Çünkü uzun formda şu da vardır.
Evet. Evet.
Annem de çok uzun e, formu kullanırdı. Hani şöyle bir gittiniz mi, çıktınız mı e, dışarıya böyle kullanırsınız.
Tabii tabii. Tabii. Tabii tabii.
Bir paltonun içine şöyle yaparsınız, paltoyu giyersiniz.
Tabii.
Bir yere gittiniz, paltonuzu çıkartırsınız, şöyle bir alırsınız.
Evet. Tabii gelin bohçalarına falan çok güzel.
Her türlü. Beliniz ağrır, beliniz ağrır, sarı verirsiniz şuraya.
Evet.
Yani bu uzun form gerçekten çok e, iyi bir formdur şallarda. Ama oluyor.
Oluyor tabii, böyle oluyor. E, dört yumak e, kullandık. E, simli bir iplik kullandık bu çalışma için. Şöyle hırka için dört yumak. E, yine İki tane renkli iplik kullandık. Farklı renkli ipliği dönüşümlü olarak kullandık. İki sıra, iki sıra. E, dört yumakla da bu uzun yeleği yaptık.
Orada da düşüş çok güzel olmuş. Bakın şöyle iki yumak, iki farklı desenden yapmışsınız.
Evet.
O da çok güzel.
Hı hı. Ee, yine e, bunu da iki tane e, farklı e, düz renkle e, zikzak çalışması yaptık.
Evet.
Kısa yelek olarak yaptık.
Şu simli miydi kullandığımız, bu düz müydü?
E, bunlar düz.
Düzdü.
Bunlar düz.
Bunlar düz.
Hı hı.
Ee, bunu da geçen defa hani şöyle bir giymiştim ee, bir taraftan. Şunu verebilir miyim size?
Olur.
Pardon. Evet. Ee, bu da çok güzel. Bunun yani duruşu da e, şimdi biraz ekranda e, sıkıntıdır bu. Tarar tarıyor değil mi Erkan? Biraz. Çok ufak. Şöyle gösterelim o zaman. Bu da çok şık. Bakın. Bu da bir kıyafet tamamlayıcısı.
Siz kaç bedensiniz?
Ee, ben otuz sekiz kırk.
O zaman e, mesela e, buraya bir dilim daha eklesek daha iyi olacak.
Evet.
Yani dört dilimle e, kurabilirler otuz sekiz kırklar.
Bazen kırk iki falan da giyiyorum.
Hı hı.
Yani şeyine, modeline göre e, değişiyor.
Evet. Bu üç dilimle kurulmuş. E, dört dilimde kurulabilir.
Evet.
Kol altları yarım dilim olacak.
Evet.
Evet.
O zaman şöyle bunları geriye alayım.
Başlayalım.
Siz buyurun, ben alırım.
Olur. Ben geçtim. Tamam.
Ben alırım, siz buyurun. Şöyle alayım. Buyurun. Şimdi yine seyircilerimizin bir sorusu olursa arkadaşlar, iplik.
Ee, e, ipliğimi alabilir miyim Aysun Hanım? Aysun Hanım, e, başlayacağım simli ipliği alabilir miyim?
Ee,
Biraz önce kaldırmıştık.
evet.
Neyse, şundan da başlayabilirim. Hemen başlayıp geçebilirim. Zaten diğer iplerim hazır.
Tamam.
Ee, şimdi simli ipliğimizle zikzak desenimize e, başlıyoruz. Hemen geldi. Şöyle e, bedenimize göre biz zincirimizi çekiyoruz. Bu şekilde.
O beden bilgisini bugün bir kere daha tekrar edersek.
Ee, biz üç tam zikzak, bir yarım zikzak yaptık e, yeleğimizde. Kol altında yarım zikzak var. E, bedene göre bunu zinciri çekerek başlayabilirler. Şimdi e, ben bir zikzak çalışmasının nasıl olduğunu göstereceğim. E, başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığımın başına dolayıp hemen e, zemine batıyorum. üç tane trabzan ile e, köşeyi yaptım. Şimdi biz burada iki kenarda beş tane e, kafes yaptık aralara. E, aralara da diğer e, aralar dörder tane kafes ama iki kenarda beşer kafesimiz var. E, burada dikişe gireceği için ve önde olacağı için. Şimdi bu benim e, en başta başladığım kafes. Bunun dışında araya iki tane zincir çekerek dört tane kafes yapıyoruz. Bir, iki, üçlü trabzan ile böyle e, çekiyoruz. Dört tane bu şekilde kafes yapacağım. Hemen ilerliyorum böyle. E, Hızlı bir şekilde kafes yapmakla oyalanmıyorum. E, dört tane kafesimi yaptım. Bir de başta var beş tane. Şimdi burada e, şunu yapıyoruz. Zikzak desenimiz e, böyle birlikte toplama ve açılma e, olarak oluşuyor.
Evet.
E, iki zincir çekiyorum. E, burada zeminden e, atlıyorum. Pardon, bir dakika, zincir çekmiyorum. Şöyle yapıyorum. Şimdi topluyoruz. Zeminden iki tane atlıyorum. Hemen tığımı batırıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum ama tam çıkarmıyorum. Ee, yine tığımın başına doluyorum. Zeminden iki tane atlıyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Bir, iki, üç. Hepsini birlikte topluyorum. Şimdi burada üçünü birlikte topladım. Ya, topladım.
Üç tane direği birlikte topladınız. Evet.
Şimdi hemen yine araya e, dört tane kafes yapıyorum. Yapmış oldum. Onu da ilerledim. Şöyle baştan alıyorum. Beş tane kafes yaptım. Arada üçünü bir topladım. Tek bir seferde dört tane yine kafes yaptım. Şimdi buraya e, üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere batarak aynı yere batıyorum. Böyle burada da açılma noktamı kuruyorum. Buradan açılacağım. Burada toplayacağım ve bu zikzak desenini yapacağım.
Oraya açılmada kaç yapıyorsunuz?
Şimdi e, bir tek V olacak.
Sadece bir V mi olmuş o?
Tek V olacak burada.
Evet. Sonra tekrar kafeslere devam ediyoruz.
Evet, yine kafeslere devam ediyorum. Hemen bunu da bırakıyorum.
E, Tülin Hanım, bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Geçen gün çok güzel anlatmıştınız. E, kişi kendi bedenine göre bunu nasıl... E,
Kendi bedenine göre zincirini çekecek. Ondan sonra bu kafesleri, şeyleri, zikzakları kurmaya başlayacak.
evet.
Kaç tane e, zikzak alırsa bedeni böyle ölçecek bedenine. Bu mesela benim yeleğim, bana olan yelek. Böyle zikzakları ölçeceğim. Bir zikzak, hemen iki zikzak, üç zikzak, dört zikzak.
Tamam.
Bir de evet, bir de yarım demişlerdi.
Yap, yaptıkça ölçeceğiz.
Yarımı da buraya koyarım. Ben o zaman benim enim buysa dört zikzak bir yarım kuracağım. Şimdi bu bir zikzak. Bunu atlıyorum. Geldim. Şimdi şöyle başladık. Burada yaptık. Dört tane e, kafes yaptık. Bir tane açılmak için aynı yere battık. Yine dört tane kafes yaptık. Yine burada ikisini birlikte aldım. Şöyle köşeyi e, ikisini birlikte aldım. Neden? Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört. Dört tane bu kafesi e, koruyabilmek için. Bir de kenarda beşinci kafesim var. E, burada bu aradaki dört kafesleri hep koruyacağım. Şurada arttırma olacak ama burada hep e, kapatacağım. Şimdi daha iyi anlaşılacak.
Evet.
Bunu da geçiyorum.
Anladım. Tamam.
Ee, bunu geçeyim mi? Geçmiyorum. Burada şey yapıyorum. Geri sık iğne yapıyorum. Şimdi bizim çalışmamız bir sıra kafes, bir sıra geri sık iğneden oluşuyor. İpliğimi şöyle biraz uzatıyorum. Geri sık iğne de bu önemlidir. Şöyle tığımı batırıyorum. İpliği arkadan alıyorum. E, ikisini birlikte alıyorum. Her kareye, kafese iki tane geri sık iğne yapıyorum.
Böyle iki tane geri sık iğne yapa yapa e, örgümün e, başına doğru geriden geliyorum.
Yani bu geri sık iğneyle biz kafeslerin üstünü yani bir sarma gibi yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Çok güzel oluyor.
Sarma gibi sarıyoruz böyle.
Olayın bütün özelliği bu zaten.
Bütün özelliği bu. Böyle başa kadar geliyoruz. Şimdi burada bir tane e, zikzak var, bir de yarım zikzak var. Yani e, yeleğimizin yan tarafı, kol altı tarafı diyelim. Bu şekilde. Şimdi kol altını görmeleri için böyle yarım özellikle bıraktık.
Tamam, güzel.
Bunu da geçtik. Geldik. Şimdi e, geri sık iğneyle başa geldik. Hemen bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Şimdi benim bu zikzak sayılarımı koruyabilmem için bu kenarda arttırmam lazım. Şurada da arttırmam lazım. Ortada kapatıp e, bu arttırdıklarımı yiyebilmem için. Yani sayıyı koruyabilmem için.
Evet.
Şimdi tığımın başına doladım. Araya batıyorum. Araya batarak bir, iki, üç kere de çektim. Şimdi bir tane arttırmış oldum. Yine iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Şöyle bu şekilde alıyoruz. E, arkadan alıyoruz direklerimizi, trabzanlarımızı.
Yani kafesin direğini arkadan alarak geliyoruz.
Evet, arkadan alıyoruz.
Evet.
Şimdi burada ne oldu? Bir tane artmış oldu. Hemen devam ediyorum. Onu da hazırladık. Hani hiç oyalanmamak için artık <laughs> böyle <laughs> öyle bir hazırlandık ki kare kare.
Evet. Yok şey oluyor. Ee, yani gerçekten süre e, vakit yetmiyor.
<laughs> Süreden dolayı, evet.
Evet.
Kare kare hazırladık. Şimdi bu karelerden devam ediyorum. İki tane kafes yaptım. Ee, arada iki zincirimizi çektik. Geldik şurayı toplamaya. Ee, buraya bir batıyorum. Arkadan alıyorum. Bir, iki. Bu iki, ikide de bekletilebilir. Üçte de ben şöyle üçte bekleteceğim. Ee, tığının başına doluyorum. Şu, şurası çok soruldu. Üçünü birlikte, bakın üçünü birlikte tığı böyle geçirerek arkadan alıyorum.
Ha.
Çok soruldu.
Bak bunu ben de anlamamışım.
<laughs> Şimdi ben nerelerin çok sorulduğunu çok iyi biliyorum.
Doğru. Çok iyi, çok iyi.
Yorumları çok okudum. E, alıyorum. Tekrar tığının başına doluyorum. Hemen yanındaki e, yeri de alıyorum. Böyle üç tane çektim. Hepsini şimdi birlikte alıyorum. Ne oldu? Burada e, arttırdığımızı burada yedik. Hep dördü koruyoruz.
Vallahi çok güzel hazırlanmışsınız.
Devam ediyorum.
Bravo. Süper, süper.
<laughs> Bu...
Yani öyle bir oluyor ki trabzanların arasına sanki iğne iplikle böyle e, sarma yapmış gibi oluyor.
Evet, evet.
Süper güzel.
Şimdi ne yaptık? Burayı yaptık.
Ve bir boyut kazanıyor.
Yine boyut kazanıyor.
Buyurun.
Yine devam ediyorum. Şimdi burayı yaptım. İki tane kafes yaptım. Hemen e, burada devam ediyorum. Üçüncü kafesimi yaptım. Bir, iki, üç. Şimdi burası benim ilk başlarken aynı yere battığım arttırma noktam. Arttırma noktamın e, direğini arkadan aldım. Hemen iki zincir çekiyorum. Şimdi buraya bir tane daha arttırmam için ortaya yapıyorum. Battım, iki tane araya çektim. Bir tane daha ortaya yaptım. Şimdi burada ne oldu? Aynı bu yaptığımı buraya yaptım. Ama e, yine yandan direğe battığım için bir tane de burada arttırmış oldum. Şurada yediğimi burada da arttırmış oldum. Yani bir, iki, üç, dördü hep koruyorum. Burası benim arttırma noktam. İki zincir çekiyorum. Tığının başına dolayıp yine hemen bu trabzandan böyle arkadan alıyorum.
Aldım ve devam ediyorum. Böyle iki zincir çekerek hep arkadan alarak örgüme devam ediyorum. Şimdi hemen diğer aşamaya geçiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Muhteşem bir örgü. Her türlü şey yapabilirsiniz. Çok şeysi güzel. Mantığı akıllı. Ben şimdi mesela kafesi başka renk, onu başka renk, bir üst sırada başka bir renk. Ee, her şeyde bir değişik şeyler hayal ediyorum burada.
Siz, siz bu e, geri sık iğnelere de pul katarsınız.
Evet.
<laughs> Sallarsınız orada.
<laughs> Bu, bu.
<laughs> Sallarsınız falan.
Olabilir, vallahi olabilir. Çok güzel.
Şimdi e, buradan açıldım. Devam ediyorum. bir, iki, üç. Şimdi dört taneyi koruyacağım için tığının başına doluyorum. E, arada iki zincir çekmiyorum. Şimdi hep kafeste iki zincir çekiyordum ama sona geldim ya. Şimdi sonda e, böyle ikisini birlikte alıyorum. Son e, zinciri birlikte topluyorum. Yani böyle hep e, kayıyoruz kenardan ki e, artmasın diye. Yoksa artar. Bakın bir, iki, üç, dört tane var.
Evet.
Ben bunun arasına iki tane zincir çekseydim beş olurdu. Ee, evet.
Tülin Hanım çok güzel anlaşıldı. Bu sefer şahane anlaşıldı.
Ee, tabii ama evet. Ee, hı, buyurun.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Hı.
O kadar güzel bir bilgisi var ki diyelim ki kız çocuğunuza pazen bir geçen gün yapmıştık burada. Pazen bir elbise yaptınız. Ucuna şu kadar bunu böyle koyar. Buralara pompon dikebilirsiniz, pul dikebilirsiniz. Ee, bir fisto gibi de bu parçayı kullanabilirsiniz bunu örüp. Ee, kol kenarlarına yapabilirsiniz. Bundan yaka yapabilirsiniz. Gerçekten koyun bir kenarda dağarcıkta bu bilgi dursun.
Şimdi yine buradan çok soru aldık.
İki renklisi mesela.
Hemen o soruyu cevaplamak istiyorum.
Tamam, buyurun.
Ee, birinci sıramızı yaptık. Ee, ikinci rengimizi taktık. Geri sık iğne ile geriye döndük. Şimdi e, burada e, tabii yine örgümüzü ördük, e, kafeslerimizi. Şimdi bu rengi alıyorum ama e, geri sık iğne sağ, e, sola doğru değil sağa doğru örülür. Ama benim e, bunu sola doğru sağa doğru örebilmem için örgünün arkasını çeviriyorum. Örgünün arkasını çevirip e, bu sık iğne sırasını böyle tersten yapıyorum. Bu çok önemli. E, tersten, çünkü ip öbür tarafta kalır diye çok soru aldık. E, bunu böyle biz bu taraftan yaparsak e, ip o tarafta kalmaz. Şimdi yani şunu demek istiyorum. Bir bu taraftan geleceğiz.
Orada bir sık iğne mi yapıyorsunuz dönerken?
Bu rengi tabii tabii geri, tabii tabii geri sık iğneyi şimdi bu renkle burada yapıyorum. E, neden? E, çünkü bir bu tarafta kalacak, iplik bir bu tarafta kalacak.
Tabii. Bak bunu ben de anlamamışım. Evet.
Yani örgünün bir bu tarafından çalışacağım bunu, bir arka tarafından çalışacağım ama bir kere çalışacağım. Bunun üzerine bir daha yapmayacağım. Gideceğim, gelirken normal yine bu tarafa geleceğim. E, bu anlaşıldı zannediyorum. Yani örgünün bir tersinden bir önünden sıra ile çalışılacak tek renk olduğu için, şey iki renk olduğu için.
Evet, evet. Evet.
Ama tek renkte böyle bir şey yok.
Ee, evet, bunu da geçtik. Şimdi gelelim yakaya. Yaka çok soruldu. Şimdi e, yakayı kesiyoruz diyelim. Şöyle gösterebilir miyiz? E, yakada hep birer tane eksiltme var. Zaten mantığımız beş tane burada m, kafesimiz var. E, dört kafese iniyoruz, üç kafese iniyoruz, iki kafese iniyoruz, bir kafese iniyoruz. Bunun için kenarda yaptığımız şu arttırmayı durdurduğumuzda zaten otomatik olarak ortadan üç üç aldığımız için bu kendiliğinden bu formu alacak. Hemen orayı göstereyim. E, şimdi bu bizim zikzak e, desenimiz diyelim. E, ne yaptık? Yanda, şurada, alt sırada hep arttırdık düzlüğü korumak için. Şu araya batmıştık. Şimdi araya batmıyorum. beş tane zincir çekiyorum. Araya batmıyorum ki artmasın diye, eksilsin diye. Bu sefer direkt hemen şu direğe geçiyorum. Ama normalde araya batmam gerekirdi düz gidebilmesi için. Şimdi ben direğe böyle e, arkadan tutunuyorum. Burada şimdi ben bir tane eksiltmiş oldum. E, bu anlaşıldı zannediyorum.
Evet.
Böyle e, şimdi hemen diğer aşamaya geçiyorum.
Şu zincir, araya geçtiğimiz zinciri gösterememiştir.
Onu da göstereceğim. Şimdi hemen oraya geliyorum.
Evet.
Şimdi yakayı e, göstereyim. Şimdi geldik. E, buraya battım. Tekrar şöyle yapıyoruz. Zincirimizi çekiyoruz. E, burada yine e, eksiltiyoruz. Yine arkaya batıyorum. E, evet, eksilterek böyle. E, şimdi hemen geliyorum. Yine bu ortada yaptığımızı aynı üçlü aldığımızda burası ne olacak? Eksiltilecek. Hemen şunu göstermek istiyorum. Ee, bakın böyle eksilecek. Böyle geliyorum, bir tane burada, hep burayı düz battığım için, artık araya batmadığım için, hep bu ortada üçünü birlikte aldığım için biraz önce gösterdiğim gibi hep burası eksilecek ve sonda böyle bir tane kalacak. Tabii bunu biz on beş on altı kez e, yakayı keseceğiz.
Keseceğiz. Evet.
Sonra da böyle bir beş altı santim kadar e, omuzumuz kadar dik gideceğiz.
Şöyle.
Hı, evet, burada bir buçuk e, dilim gibi falan omuzumuzu koruyacak.
Evet.
Şimdi gelelim.
Şu şeye.
E, yaka anlaşıldı zannediyorum.
Evet.
Eksilttik hep.
Orada farklı bir iplikle mi göstersek acaba şeyi, şu zinciri?
Hı, hangisini? Onu da e, gösterelim. Farklı bir pembeyle gösterelim.
Ay, evet, aynen.
Pembeyle gösterelim. Şimdi e, çalışmamızın üzerine e, şöyle bir zincir işi çalışması yaptık. Bunu nasıl yaptık? Tığımızı biraz büyütüyoruz. Tığımız burada e, bir dört numara olsun. İpliğimizi şöyle alıyorum alttan. Zaten zincir işi çalışmaları hep alttan yapılır. Böyle aldık. E, bu tabii bağlanır. Ben şimdi bağlamıyorum.
Evet.
E, böyle yukarıdan batırıyorum. Şöyle gevşek gevşek çekiyorum. Alttan ipliğimi alıyorum, yukarı çekiyorum. Uzatıyorum. Böyle bu e, düz direkten ilerliyorum şöyle.
Hmm.
Bu başka renk fikri de çok iyi oldu.
Aa, aa, çok iyi oldu anlaşılması açısından rica ettim ama böyle de olabilir.
Teşekkürler. Evet, çok çok iyi oldu. <laughs> Vallahi evet.
Böyle de olabilir Tülin Hanım.
Böyle böyle ilerliyoruz. Şimdi bunu biz nerelere gösterememiştik?
Bunu gösterememiştik geçen hafta ama olayı bütünleyen de bu.
Evet, e, böyle ilerliyoruz. E, şimdi burada e, biz başka bunu nereye yapıyoruz? Şuraya yapıyoruz. Buraya yapıyoruz.
Her dilimin arasına
Her şöyle her dilimin e, bitişine arasına, bitişine arasına böyle kendi rengiyle yapıyoruz. E, bu yeleklerimizin etrafını komple e, geri sık iğne ile e, böyle dönebiliriz, kol evini falan çeviririz.
çeviriyoruz geri sık iğneyle.
Şimdi kol evi önemli, bir de şu önemli bence e, bu örnekte. Şimdi bu zikzaklar nasıl doluyor?
Ense mi?
Evet, şimdi örneğin böyle kaldı. E şimdi ben bunu nasıl dikeceğim? Bu zikzak nasıl dolacak? En çok soru buradan aldık. Zikzakla burayı nasıl dolduracağız? Hemen onu göstereyim. Zaten bu zikzakla burayı doldururken şu kol evini doldurma da anlaşılacak. Kol evini de doldurduk biz.
Evet, kol evini anlatmıştınız ama e, aynı mantığı yukarıda da mı yapıyoruz?
Hemen. Evet, e, şimdi hemen şöyle yapalım.
Çok mantıklı şeyler sormuş izleyicilerimiz gerçekten.
<laughs> Evet,
Şu anda anlaşıldı mı, mutlular mı izleyicilerimiz?
anlaşılmıştır zannediyorum.
Evet, çok güzel oldu.
Şimdi geldik, mesela ördük ördük, burası bizim kol evimiz. Şimdi kol evinde şuraya gelmiyorum. Gelmiyorum, ne yapıyorum? Tabii tığımı değiştiriyorum hemen. E, bu üç numaralı tığımı alıyorum. E, burada bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Buraya batmıyorum. Şu arttırma noktama batmıyorum. Bir öne atlıyorum, atladım. Hepsini birlikte alıyorum. Şimdi burada düzleme yapacağım. Aldım, bir düzledim. İki tane zincir çekiyorum. Geliyorum. Şimdi buraya böyle yine arkadan batıyorum. Bir, iki, üç. Çıkarmıyorum. Tığımın başına doluyorum. Hemen kenardakine de batarak bir, iki, üç. Hepsini birlikte alıyorum. Şimdi bakın zaten düzlendi. Ve geri sık iğne ile bunu geldiğimde burası artık bir kez daha, bir işlem daha yaparak düzlenecek. Yani şöyle geri sık iğne ile geliyorum buraya kadar. Geldim. Burada yine aynısını yapıp yine bu ikisini birlikte aldığımda şu olacak. Şura olacak ve kol altı da düzlenmiş olacak. Yine geri sık iğneyle gelerek e, bunu kapatmış olacağım. E, anlaşıldı zannediyorum. Şimdi enseye gelelim.
Ensede
Ensede de yine zikzakta ne demiştim e, şeyde e, yakanın kesiminde yan tarafta biz bu arttırmayı durdurduğumuzda ve e, bir öne geliyorum. Yan tarafa çıkmıyorum. Aynı e, yarım kol evi anlattığım gibi burada hemen şöyle burayı doldurabiliriz. bir, iki, üç. Şöyle hepsini birlikte alıyorum. iki zincir çekiyorum. Zaten şunu şöyle üçünü birlikte alarak evet bir seferde, bir dakika burayı tekrar yapmak istiyorum. Şimdi en son aşamaya kadar yaptırdık.
Şimdi şuraya bakayım. Evet. Buradan e, geri dönüyoruz. Şöyle üçünü, üçünü, <laughs> üçünü birlikte topluyorum.
Evet, zamana karşı yapmak gerçekten e, çok zor bir şey. Tülin Hanım, çok iyi anlıyorum sizi. Evet.
Hemen şimdi cevaplamak da istiyoruz hepsini. Böyle hepsini birlikte alıyorum. Ee, bir, iki, üç. Tekrar alıyorum. Böyle hepsini birlikte. Ee, burası zaten bakın doluyor. Düzleniyor ve şöyle oluyor.
Evet, evet, düzlendi.
Ee, böyle oluyor ve düzleniyor. Ee, bir de en çok soru. Ee, yeleği Derya Hanım giyebilir mi?
Hangisini?
<laughs> Öyle bir soru aldık.
Hangi?
Uzun yeleği, e, hırkayı.
Uzun yeleği.
Şimdi neyi giymeden bırakırsanız onu soruyorlar, biliyor musunuz?
Hırk. Ha, neyi giymeden bırakırsam diye. Hırka bana küçük olur diye giymedim.
Ee, yok.
Biraz bedene küçük. Ha o gün kollarımda bir şey. Kollarım çok şeydi. Ben giyerim. Ben giyerim.
Ha, tamam, yardımcı olayım.
Zahmet etmeyin. Şöyle yapayım.
Sizin üstü üzerinizde görmek istiyorlar.
Evet, giyeyim ben giyerim. Bir tık küçük kolları bana. Şimdi biraz toplandı da.
Hı hı.
Ama yani içi şey toplandı bir parça.
İçin, evet.
Ha, bunu ama ben giymedim mi o gün?
Şimdi yok, giymediniz bunu.
Öyle mi?
Tabii.
Ay şey diye.
Hiç kaçırmıyorlar vallahi var ya. Hiç <laughs> kaçırmıyor hanımlar.
<laughs> Şey bu böyle bir etek, bir bluz, e, hakikaten hani adamlık dediğimiz böyle bir yere giderken giyebileceğimiz çok şık bir şey.
Tabii tabii. Hı hı. Evet. Hemen burada da gösterebiliriz mesela. Üç dilim burada var. Bir dilim daha size e, örmek için dört dilim olmalı önde.
Aynen, aynen.
Dört dört olmalı.
Ee, evet.
E, evet, bu da iki tane renkli iplikle yaptığımız çalışma.
Bunu da giy bunu giydim galiba.
E, bilirsiniz çok ünlü bir markanın görünümüdür böyle çok renkli ve zikzak desen.
Çok güzel. Evet, evet.
Değil mi?
Ha, şimdi oldu. <laughs> Evet.
<laughs> Biz de el örgüsünde.
Bundan elbise yapın o zaman. Ben yarın bir elbise getireyim, onu yapalım.
Olur.
Ha, çok güzel.
Evet.
Bunun şemasını mı istiyorlar? Bu, bu da bana, bana küçük hepsi.
Ee, şimdi evet, o zaman
Var mı bunun şeması? Orada var e, diyorlar.
dört dilim, dört dilim tam zikzak kurulacak. Kolların altına yarımşar dilim, hiç zaten değişmeyecek o. Önlere dörder dilim. Şimdi biz e, mankenler için çalıştığımız için bunları hep otuz altı beden oluyorlar genelde.
Yani bana da bugün kilolu dedin mi Tülin'cim, kavga edelim o zaman gel senle.
Yok, hayır hayır.
<laughs> Yani şuna nasıl olabilirim ben?
Şimdi ben büyük ördürünce
Ee, ilkokulda böyleydim gerçekten.
hayır ama ama inanın.
Baksana bir dakika tut. Şu mankene bak. Şu kadar. İlkokulda böyleydim gerçekten.
Şimdi Derya Hanım, en çok bu konudan ben müzdaribim.
Şaka yapıyorum.
Çünkü Aysun'dan e, çok e, eleştiri alıyoruz. Tülin Hanım çok büyük ördürüyorsunuz. Tülin Hanım çok büyük ördürüyorsunuz. Mankenlerimiz çok zayıf.
E şimdi bakın vitrine konulan şeyler zaten küçücüktür.
Evet.
Minnaktır yani.
Mankenler zayıf.
E, biz bunu Beren Saat'e verelim.
Çekimlerimiz oluyor tabii.
<laughs> Gerçekten o kadar zayıflamış ki şu kadar. O öyle. Ben ancak ilkokulda bile öyle değildim. Çok çöp gibiydim.
Çok uzun boylu bir kızdım yani yaşıtlarıma göre ilkokulda. Ama hiçbir <laughs> zaman şöyle bile olmadım yani böyle olmadım.
Ama mantık anlaşıldı zannediyorum. Artık herkes kendine göre zikzakları kurup e, kol altlarına da yarımşar e, desen getirdiklerinde istedikleri kadar bunu büyütüp küçültebilirler.
Ama çok güzel. Gerçekten e, çok şık, çok işe yarayan e, bir şey. Araya şu zinciri istediğiniz gibi çekin, çekin. İstediğiniz renkte çekin.
Tam yerine e, değindiniz.
E, tam yerine gelmesi lazım.
Burada e, evet siyahla e, çek, çekilmiş zincir e, üzerine siyahla yapılmış.
Hmm.
E, hatta buna yapılmamış biliyor musunuz? Pardon, e, yapılmış gibi görünüyor ama hiç yapılmamış. Bunda zikzak şey yok, zincir işi yok. Çünkü siyahla batıldığı için zaten batılmış gibi görünüyor. Bunda yok.
E, şuna çok benziyor.
Bunda yok. Bunlar da var.
Şimdi sen söyleyince Tülin e, şey yaptım.
Evet. Hı hı. Çok moda ama dünyada biliyorsun.
Ee, e, bir şey söyleyeceğim. Benim şuna çok benzeyen giymiştim yayınlarda. Bir tane elbisem var. Ki böyle turuncular falan var içinde. Maviler var, turuncular var. Onu koyacağım size. Ondan yapalım bir tane. Elbisesini yapalım. Ama biraz büyük yapalım. Bana göre yapalım.
<laughs> Yok yok, siz çok iyisiniz.
Evet.
Okay.
Bu, bu.
E, tabii tabii.
E, tabii.
Şimdi biz arada dört tane kafesi koruduk. Beş desen, beş kafes kurulabilir, altı kafes kurulabilir. Daha derin, daha büyük zikzaklar kesinlikle yapılabilir. E, hepsi yapılabilir.
Bence burada çok güzel. Burada aklı ve fikri biliyorsunuz. Asıl olan her zaman fikir. Fikir ve aklı almak buradan çok çok önemli.
Evet.
Alıp istediğimizi yapabiliriz buradan.
Evet.
Ben aklıma neler neler geliyor. Mutlaka sizin de geliyordur.
Şimdi böyle iki renkli çalışma ile böyle bir atkı da olur. Ee, hani böyle genç kızlar için falan dehşet güzel olur.
Tabii tabii.
Çok moda biliyorsunuz renkli.
Vallahi çok güzel. Ben bu bunun aynı rengi mi? Ha. Yeleğimi de giyerim üstüne o.
O simlisi, o düz rengi <laughs> artık <laughs> giymedi demesinler.
Düz rengisi, şeysi. Ay çok güzel.
<laughs> Çok güzel oldu.
Vallahi çok güzel. Harika.
Çok yakıştı size de.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Güzel bir şey öğrendik. Pek çok yerde kullanabiliriz. Bunu çanta yapımında çok güzel kullanabilirsiniz.
Sağ olun.
Altından böyle çantayı şöyle koyacaksınız. Buradan püsküller püsküller. Tülin Hanım ellerinize sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee,